Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars videosu çekeceğiz. Ücretsiz, yani o günlük hediyelerden Edgar'a beş seviyeydi. yedi seviye aksesuar falan da açıldı. yedi seviye oldu. Dükkanda ücretsiz şeyler var. Bakalım. Bu ne ya? Neyse, devam edelim. Yeni şeyler geldi. Ödül avı oynamak istiyorum. El Primo'yla değil, Edgar'la oynayayım. Ee, neyse. Başlayalım. O sesten, rüzgardan öyle bir ses geliyor. Özür dilerim. Öyle sesten. Ama hiçbir şey olmaz. Zaten konuşurken oyun sesi falan geliyor. Yani oyun sesi hep geliyor. Onun için hiç sıkıntı olmayacağını düşünüyorum. Size göre. Hadi lan Darryl. O boyu indirsem var ya. Darryl sıkıştır boyu ya. Mal Darryl. Biraz şey yapayım da. Aha tamam. Tamam. Dur şimdi bak. Bu beni görmüyor değil mi? Evet. Daha çok vurma arkadaşım. Ne oluyor lan?